Herkese merhaba, benim adım Umut. Arkadaşlar bugün sizlerle on bir kaleci ile maç yapacağız. Ve online maça gireceğiz arkadaşlar üstüne. Ee, Juan arkadaşlar ilk yapacağım transferi yaptım. David De Gea, Muslera onlar var. Evet, şimdi Gianluigi Buffon'u görüyoruz. Challenge Buffon. Arkadaşlar böyle değişik challenge'lar için yani yorumlara yazın ne yapacağımızı. Mesela on bir forvet gibi, on bir defans gibi. Arkadaşlar Hugo Lloris'i de alacağım. Ee, kaleye kötü bir de koyacağım. Handanovic değil. Handanovic kötü değil. Areola, Alphonse Areola'yı mı koysak diyecektim ama Pickford koyalım. Jordan Pickford ve Ter Stegen alıyoruz. Ter Stegen. Oblak. Jan Oblak aldık. Keylor Navas ve Alisson'u alalım. Keylor, Subasic, Perin, Peperina, Peter, Donnarumma, Iker Casillas. Tamam arkadaşlar. Bakın o bir kaleci bizi görüyorsunuz. Şöyle yaptık. Forvet'e Muslera'yı alacağım. Cenk'i belki oynatabilirim. Yedek. Gianluigi Buffon, Ter Stegen, Oblak, Hugo ileride, Pickford kalede, ee, Peter Cech, Donnarumma, Iker Casillas. Şöyle ve kadromuzu görüyorsunuz. Şuradan oyuncu satalım. Blanca, Courtois'mız da var. Isla, Adil Rami, Lemina, Lemos, Quaresma. Dur şunları satayım bir. Pepe. Tamam arkadaşlar, görüyorsunuz. Hemen online'a gelelim. Online'a gelelim. Ha, tamam olur, güzel. Arkadaşlar pardon, internetim bunu açık bırakmamıştım. Şimdi bekle oğlum, bekle ya. İnternet geldi. Eşleştirme sunucu kuruluyor.
Evet arkadaşlar, rakip gördük. Oo, oo, oo. Rakip çok iyi. Ama neyse, haydi bakayım. Biz bize güveniyoruz. Messi, Bale, Ronaldo, Paredes, Wijnaldum, Alvarez. Uf. Var karşı takımı. Ve çekim başlıyor ya. Formalar neden böyle? Peter Cech. Aa, internet bozuk. Karşı takımın mı bozuk? Peter. Hadi be. on bir kaleciyle maç yenmek nasıl ya? Ronaldo yapma ya. Ya ne yapıyorum lan? Gol gol gol. Bill. G gol atıyor. Evet evet çok sevindik. Tamam hadi hadi. Hugo Lloris. Bir şey. Buffon. Oblak. Donnarumma. Buffon. Petr Cech. Hugo Lloris. Hugo ne yapıyorsun? Derken bir Muslera. Aldığım ileriye atacağım abi. Yani taktik bu. Taktik maktik yok. Bizim oyuncumuz hangisi? Donnarumma. Şimdi ah, ah. Gianluigi Buffon. Çelini Buffon. Hadi Çelini Buffon ya. Derken Hugo Lloris'le oynadık. Hugo, Hugo gitti. Hadi bir birlik. Hayır. Hayır. Bir golü kaçırdık ya. Haydi. Maç kazanırız gibi bir şey düşünmüyorum. Çünkü karşı takım çok güç gol. Aa, dışarı. Dışarı attı. Güzel. Pickford.
Pickford Peter'le oynadı. Buffon ayağını kır. Cristiano Ronaldo. Orta kafa gol. İşte gene aferin ama ondan aldı. Savunmada. Lan ah be, ah be, ah be, ah be, ah be. Bu ne be? Golü kaçırdık, pardon. Gol. Gol. Handanovic. Ne yapıyorsun oğlum? Ya biz yenildik ki. Pickford. Şöyle bir takım yönetimi. Ozan oyunu alalım diyecektim ama yok ya da. Yok arkadaşlar, hile yapmayalım. Hmm. Arkadaşlar Courtois'yı oynatmayı düşünüyorum. İki Casillas'ın yerine Courtois. Ya kaleyi de Perini alsam. An hayır. Muslera'yı çıkartmayın ha. O bizim golcümüz. altmış gol var adamda. altmış gol. altmış altmış. Pas atayım ya. Pas atarken adamları karıştırıyorum. Kale... Hadi be Oblak City. Haydi be Oblak. Uf Loris. Muslera. Haydi be Muslera. Muslera vur. Vur. Vursana topa. Lan vurur topa ya. Lan Muslera golcü falan diyoruz ya. Bu ne be? Ne golcüsü? Gol makinesi diye aldık. Çamaşır makinesi çıktı. Courtois. Muslera. Hugo sen atarsın değil mi? Hugo Muslera'lık yapma Hugo. Hugo atarsın. Alkış. Güzel. bir bir. Hugo Lloris. Fransa. Fransa. Fransız golü attı. Güzel. Alkış. Bu dakikadan sonra gol atıyorsanız alkış diyorum. Ama yine de güzel. Çünkü sevindim. Çünkü dakika bakmıyor ben. Dakikaya bakmıyor. Sevindim hadi. Umut yakalıyoruz. Haydi haydi haydi. Haydi bir umut yakalıyoruz.
Hadi be. Gol mü yiyeceğiz sizce? Ben diyorum ki yeriz diyorum. Vallahi yiyeceğiz. Ah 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 gol. Oh abi kim? Abi kaleci. Oh, ay abi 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 abi. Oh, o ne lan? Oğlum onu nasıl kaçırdı? Of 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 of. Ben dedim aha, aha biz gol yedik dedim. Aha Bale attı dedim. Lan. Ha Loris. Yok lan ya. O kadar da değil ya. İleri. Handan Ovic De Gea. David De Gea oynadı. Şimdi Hugo. Hugo hayır, aman Allah'ım, aman tanrım, aman tanrım, aman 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 aman. Peter. Handan internetinde sıkıntı var. Var. Oh, kontra atak saat gol yiyeceğiz. <laughs> Taç attı. Taç. Hadi bakayım. Hadi. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ah be. Ah ne güzel. Bak adam bak. Aga baga gir bir şakası yapıyor. Bak şaka yapıyor. Arkadaşlar. Hmm, tamam. İşte gel. Hakem neden korneri kullandı diyor işte. Anneciğim, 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 anneciğim. Parades. Par. Ades gol atıyor. Ve maçın da skorunu veriliyor. Maçı bir sıfır kazanıyorlar. Dur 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 dur.
Umut al
Arkadaşlar gol.
Bak.
Arkadaşlar ve maç bitti. Arkadaşlar maç kaybetti. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız ve çana da tıklarsanız çok mutlu olurum. Adamlara bak yüzü yutmuş zaman. Yine iyi baş ettik yani, gol attık yine. Ve arkadaşlar sizlere bay bay diyoruz.